Merhaba. Yo, yo. Uçuyorum. Yo. Kara Möcük kayboldu.
Merhaba Kara Möcük. Bir o yana bir bu yana gidiyorsun. Ne oldu? Yolunu mu kaybettin yoksa? Ya hay Allah. Çiftliğe mi gitmeye çalışıyordun? O zaman Pepe'nin evine mi gidiyordun acaba? Ay hay Allah. İstersen daha fazla uzaklaşma. Burada bekle. Pepe'nin dedesi kaybolduğunu anlayınca seni aramaya çıkacaktır mutlaka. Uzaklaşırsan seni bulmaları zorlaşır Kara Möcük. Ama olduğun yerde beklersen seni kolayca bulabilirler. Ne dersin? Ah Kara Möcük. Maymuş, maymuş. Kara Möcük çiftlikten Pepe'nin evine giderken yolda kaybolmuş. Yolunu bir türlü bulamıyor. Ona durup beklemesini söyledim ama beni dinlemedi. Bir an önce onu bulmazsanız iyice kaybolacak.
Aa, Maymuş, hoş geldin. Ne oldu sana böyle? Neden bu kadar koştun? Anlamıyorum Maymuş. Ne oldu arkadaşım? Biraz sakin ol Maymuş. Gerçekten anlamıyorum. Ha? Heh, şimdi tane tane anlat. Heyecanlanmadan. He, süt mü canın çekti? Canın süt istemediyse o bir bardak süt Maymuş. Aman Maymuş, çok komiksin. İnek, evet sütü inek yapar. Aha, aynı karamöcük gibi oldum Maymuş. Ha, bulduk mu? Ne dedim ki ben? Karamöcük gibi oldum dedim. He, karamöcüğü anlatmaya çalışıyorsun bana. E iyi de ne oldu karamöcüğe Maymuş? Aa, etrafta öyle dolaşıyor mu? Nereye gideceğini bilmeden dolaşıyor demek istiyorsun. O Maymuş, karamöcüğe ne oldu? Karamöcük en son bize süt getirecekti bugün. Dedem sabah aradığında Karamöcük'le size süt getireceğiz demişti. Yoksa Karamöcük yolda kayıp mı olmuş? Aa, olamaz. Onu hemen bulmalıyız Maymuş. Hadi gidelim o zaman.
Dede!
Papa!
Maymuş Karamöcük kaybolmuş diyor.
Evet, maymuş doğru söylüyor evlat. Çiftlikten beraber size doğru yola çıkarken arkamı bir döndüm, kara möcük yok. Her yeri aradım ama bulamadım.
Onu hemen bulmalıyız dede.
Evet evlat, bulmalıyız. Umarım çok uzaklaşmamıştır. Şimdi planımız şu. Herkes gözlerini dört açıyor.
Ha? Gözümüzü dört açmak mı?
Evet.
Ama bizim iki tane gözümüz var dede. Nasıl dört tane açabiliriz ki?
Bu bir deyim Pepe. Gözünü dört açmak demek sanki dört tane gözün varmış gibi dikkatle etrafa bakmak anlamına geliyor.
Ha, sanki dört tane gözümüz varmış gibi. Dikkatli bakacağız yani.
Evet Pepe.
Tamam, şimdi oldu. Duydun mu maymuş? Gözünü dört açıyorsun. Yani etrafa çok dikkatli bakıyorsun. Zulu sen de gözünü dört açıyorsun. <laughs> Aha, işte Zulu gözünü dört açtı bak. Maymuş hadi şimdi sıra sende. <laughs> Ve Pepe de gözünü dört açıyor. Hadi dede sen de sen de.
Hı?
<laughs> Aa!
Ne oluyor?
Ha dede.
Sen miydin Pepe?
Möcüğü bir türlü göremedim dede. Gözümü dört açtım ama göremedim.
Ben de evlat, ben de.
Oysa gözlerimiz görmeye yarar. Onu bir şekilde bulup görmemiz lazım değil mi?
Evet evlat, gözlerimiz görmeye yarayan bir duyu organımızdır.
Beş duyu organımızdan biri gözümüz. Kulak, burun, dil, ten ve göz.
Aferin Pepe.
Beş duyu organımız var. Beş duyu organımız var. Beşincisi her yere bakar. Göz. Ha, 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 ha. Ha? Aa! Aa dede gördüm gördüm. Orada orada şu uzaktaki tepeciğin arkasında. Arkasına doğru gitti Karamöcük, gördüm onu.
Koş o zaman Pepe.
Ha, gerçekten buraya doğru kaçtı. Gördüm onu dede. Buralarda bir yerlerde olmalı. Şimdi bulacağız onu dede.
Görünce hemen bana söyle, tamam mı?
Tamam dede. Kendi gözlerimle gördüm. Bu tepenin arkasına doğru yürüdün sen Karamöcük. Buralarda bir yerlerde olmalısın. Aha! Dede gördüm gördüm.
Hani nerede?
Bak şu kayanın arkasında. Kuyruğu kımıldıyor, görüyor musun?
Göremedim evlat. Orada bir sürü kaya var. Hangisinin arkasında?
Üzeri sarı çiçeklerle kaplı olan kayanın arkasında dede. Görmüyor musun?
Aa, gördüm evlat, gördüm. Hadi koş.
Karamöcük. <laughs> Korkma kızım korkma, bulduk seni.
Kızım, Kara Möcük, çok şükür bulduk seni.
Korkma kızım. <laughs> Canım kızım benim. Çok korkmuş dede.
Evet evlat.
Bak Karamöcük, eğer bir daha kaybolursan sakın dedemi ya da evi aramak için bulunduğun yerden uzaklaşma. Bir yerlere gitme. Kaybolduğunu anladığın anda olduğun yerde otur ve seni bulmalarını bekle. Deden ya da yanında kim varsa seni mutlaka hemen bulacaktır. Tamam mı?
<laughs> Aferin evlat, sen neler biliyorsun böyle.
Annem öğretti dede. Oh! Ha maymun! <laughs> Senden önce bulduk.
Evet, Pepe gördü Kara Möcüğü. Aferin evlat sana, aferin.
<laughs> Yaşasın, bulduk. Yaşasın Karamöcük.